Bir cenaze evine gidip Kur'an okumayla ilgili bir anımı anlatmak istiyorum. Tanıdığımız bir aileydi. İşte gündüz vakti böyle eşim aileye yardım ederken işte akşam bir hoca bulalım Kur'an okusun falan diye kendi aralarında konuşuyormuş. Eşim de demiş ki ya Mustafa biliyor, akşam geldiğinde o size okusun falan. Tabii ki bunlar şaşırıyorlar. Tabii onların da kendine göre haklı nedenleri var tabii. Efendim işte eşim bakıyor ki şaşırıyorlar, diyor ki ya gerçekten okumayı biliyor, merak etmeyin. Hoca çağırıp hani para vereceğiniz o gelir size okur işte hayır için. O bu işlerde gönüllü uğraşıyor falan. Onlar da bilmiyorlar tabii, biliyorsunuz. Hocam hoca din mevzuları olunca insanların hep aklına hep sakallı insanlar geliyor. Neyse onlar da iyi tamam biliyorsa gelsin okusun falan diyorlar. Akşam ben eve gittim. Eşim dedi ki ya böyle böyle bir şey oldu, umarım kızmazsın dedi. Ben böyle dedim onlara. Ben dedim iyi yapmışsın. Neyse işten gelmiştim. Karnımı doyurdum. Kur'an'ın bir Arapçasını bir de Türkçe mealini. O zaman rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ün Türkçe mealini yeni almıştım. Onu aldım. Daha doğrusu Yaşar Nuri Öztürk'ten önce bende 4-5 tane daha değişik Türkçe mealler vardı zaten. Yaşar Nuri Öztürk'ün Türkçe mealini almaktaki sebebim şuydu. Yani şu bugünkü Türkçe ile çok arı duru yazıldığı için özellikle onu tercih ettim. Neyse biz cenaze evine gittik. Onların biliyorsun her evde, her ailede bilmiş biri çıkar illa böyle hani böyle muhalif biri. Oturduk işte beni tanıyor, dedik ya Mustafa Bey sen Kur'an okumaya geldin ama dedi. Yaşar Nuri Öztürk bir programda dedi ki ölünün arkasından Kur'an okunmaz dedi. Sen şimdi ne yapacaksın burada dedi. Ben de dedim ki hoca doğruyu söylemiş. Abi dedim sen yanlış anlamışsın dedim. Sinirlendi. Ben gerizekalı mıyım dedi. Niye yanlış anlayayım ya dedim. Bunun akıllılıkla veya gerizekalılıkla ilgisi yok dedim bu konunun. Konuyu bilmeyince dedim insanlar farklı yorum yapabiliyorlar dedim. Konu neymiş dedi. Dedim ki Kur'an'daki ölü dedim toprağın altına giren ölü değil dedim. Bak dedim siz şimdi burada ölü değilsiniz. Canlısınız. Ben size Kur'an okuyacağım. Siz anlayacaksınız. Ama toprağın altındaki olan ceset dedim. Ceset sizi ne duyar ne işitir. Ne yaparsanız yapın dedim. Yani dedim aslında dedim cesede Kur'an okumak trafik kazasında ölen bir insana trafik kurallarını hatırlatmak gibi. Yani vay efendim kırmızı ışıkta geçmeseydim bu öyle olmazdı. Yok hızlı gitmeseydin şu adam zaten ölmüş gitmiş. Yani buna trafik kurallarını hatırlatmanın anlamı da yok. Bu insana din kurallarını anlatmanın anlamı da yok yani. Artık Kur'an ne diyor? Diyor ki onun defteri kapanmıştır, ne bir şey eklersin ne bir şey çıkarırsın diyor. Dedim ki Kur'an'da şöyle diyor, yaşayan ölülerinize Kur'an okuyun, nefes alan, hareket eden, dünya işleriyle uğraşan ama ilahi nizamdan haberi olmayanlar yaşayan ölüdür diyor. Onları yaşayan ölü olmaktan kurtarın, onlara Kur'an okuyun diyor.
Mevzu bu dedim. Aslında dedim bu konuyu siz bilmiş olsaydınız her birinizin evinde Türkçe bir meal olurdu. Kendiniz okurdunuz, kendi imamınız kendiniz olurdunuz. Aslında burada Kur'an'ın bize anlatmak istediği şey bu kitabı okuyun, bir elbise gibi giyin. Kendi imamınız olun, kendi duanızı kendiniz edin, kendi kitabınızı okuyun. Bu kadar basit. Eğer böyle yapabilmiş olsaydı bugün din adamlarına ihtiyaç olmazdı. Zaten Kur'an'da din adamı diye bir mevzu yok. Yani zaten diyor ki bizim sözlerimizi 3 kuruş çıkar için kullanan, gelir elde edenler ateş dostu diye uyarı var zaten Kur'an'da. Neyse bu ikna oldu. İyi hadi oku falan dedi. Ben besmele getirdim. Bunlar el kaldırdılar. Ben de dedim ki elinizi indirin dedim. Dua etmiyoruz dedim. Bunlar iyice şaşırdılar. Neyse Yasin suresini Türkçe mealini okudum, bitirdim. Bunlar ya sahiden de dua ile alakası yokmuş dedim. Dedim ki ya dedim Kur'an'da toplasan hani bizim anlayışımızda dua olabilecek şeyler dedim 8-10 tane ya çıkar ya çıkmaz. Kur'an'da mesela Fatiha suresi duadır. Diyorsun ki beni doğru yola ilet, kötü yola gidenlerin değil, senin doğru yoluna ilet diyorsun Allah'tan diyorsun ki yani ben de yanlış bir şey varsa beni doğrult diyorsun, yardım istiyorsun. Buradaki mevzu bu dedim. Dua ise el açıp Allah'a istediğin gibi konuşmaktır yani. Ne istiyorsan içinden geçtiği gibi yalvarmaktır. Dua budur aslında. Neyse tabi bunlar ikna oldular. Eve gittik, eşim dedi ki ya ben dedi ilk başta çok korktum hani tartışma çıkar, kavga mavga olur diye. Dedim ki bak dedim ben bunların farkında olmasaydım ne Yaşar Nuri Öztürk de rezil olmuştu. İslam'ı da doğru anlatamayacaktık. Kur'an'ı da anlatamayacaktık. İşte onun için Kur'an'ı doğru bilip doğru anlatmak çok önemli. Yine başka bir evde hoca Kur'an okudu. Balkona çay içmeye çıktık. Dediler hoca için çay demlemiş, siz de buyurun. Ben de orada gayri ihtiyar birkaç kişi var. Dedim ki hocam dedim şimdi Yasin suresini okudum. Bunun ölüyle alakası var mı dedim. Yok dedi. O zaman niye okudun? Ya benim işim bu, okudum diyor. Gelenek olmuş, okuyoruz. Yani herkes din biliyorsunuz, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Herkes demeyeyim de bazı insanları da tenzih ediyorum. Herkes demek biraz da yanlış. Yani sermayesiz bir gelir kapısı olmuş din. O yüzden fark etmiyor. Alevisi, Sünnisi bunu bu şekilde kullanıyor. Cemevlerinde de aynı hata var. Camilerde de aynı hata var. Efendim sanki ölüye hayrı dokunacakmış gibi ölünün arkasından yok hayır yemekleri yok. İşte böyle Mevlitler bilmem neler, bunlar hiç dinle alakası olmayan şeyler yok. Mezarın başında telkin vermeler yok, 40'ıdır, yok 52'sidir, yok 3'üdür, 7'sidir, 5'idir. Bunlar hiç dinle alakası olan şeyler değil. Bunlar gelenekselleşmiş şeyler. Bu kadar masrafı buralara yapacağınıza ihtiyaç sahibi insanlara yardım edin. Okuyamayan çocuklara yardım edin. Efendim o mezara 10 beton döküp etrafına mermer yaptırmak. Hani şimdi ölümüze değer vermeyelim mi diyorlar. Ölünüze değer veriyorsanız çok basit. Başına bir tane mermer taş dikin, adını soyadını yazın. Geri kalan parayla da yine birilerini okutun. Kirasını ödeyemeyenlere yardım edin. Evine ihtiyaç maddelerini alamayan insanlara yardım edin. İslam'ın görevi sosyal adalet zaten. Sosyalleşin biraz, artık başınızı kaldırın. Aynı hataları yapmayın. Eğer Hazreti İbrahim babasının hatasını yapmış olsaydı Nemrud'un sarayında put yapıyor olurdu. O zaman İbrahim de olamayacaktı. Biraz sorgulayın, soruşturun, arayın, araştırın. Lütfen. Yani bu başımdan geçen bir anı. Herkes kendine göre buradan bir şey çıkarmalı. Faydam dokunursa ne mutlu bana. Ben bu işleri gönüllü yapan biriyim. Gönüllü anlatırım, gönüllü yazılar yazarım. 3 kişi de okusa, 5 kişi de okusa en azından derim ki 3 kişi 5 kişi okumuş. Benim için yani yüz binlerce ya da binlerce insanın dinlemesi, okuması o kadar önemli değil. Saygılar.